Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bakara Suresi yüz yirminci ayeti kerimeye gelmiştik. En son yüz on dokuzuncu ayeti kerimeyi okumuştuk. Rabbimiz kırkıncı ayet ile yüz yirmi üçüncü ayeti kerimeler arasında e, önceki milletleri, özellikle ehli kitabı anlatıyordu. Yahudi ve Hristiyanları anlatıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de bizi uyardığı gibi Allah Celle Celaluhu İsrailoğullarını, ehli kitabı, Yahudileri, Hristiyanları kitapta niye bu kadar anlatıyor? Niye bu kadar ayrıntıya yer veriyor? Çünkü bizim en çok benzeme ihtimalimiz olan milletler bu milletler. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu daha önce milletlerin tavırlarını, davranışlarını, vahiy karşısında, peygamber karşısında, kitap karşısındaki tutumlarını, durumlarını bize göstererek, e, verdikleri tepkileri bize göstererek, onların düştüğü hatalara düşmememizi ve onların düştüğü çukurlara düşmememiz için bize bu vahiy gönderdi. Kur'an-ı Kerim'de bize bunları anlattı ki Kur'an bize rahmet olsun. Dolayısıyla bizim Yahudi ve Hristiyanları tanımaya muhtaçlığımızın sebebi budur. Aynı hatalara bizim düşmememiz gerektiğidir. Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَنْ تَرْضَى asla razı olmaz. Anke senden ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem el Yahudu, Yahudiler senden asla razı olmaz. وَلَنْ nesara ne de Hristiyanlar senden razı olurlar. Ne Yahudiler ne Hristiyanlar senden asla razı olmazlar. Hatta ta ki tettebi'a uyuncaya kadar onlara milletehum onların dinlerine tabi oluncaya kadar, uyuncaya kadar. Yani Yahudi ve Hristiyanlar asla bizden razı olmazlar. Bizi sevmezler. Bizi kabullenmezler. Biz onların dinlerine, onların kültürlerine, onların medeniyetlerine, onların değerlerine uyuncaya kadar, onlar gibi yaşayıncaya kadar, onlara benzeyinceye kadar onlar bizi sevmeyecekler diyor Rabbimiz. Sizi sevmeyecekler. Peygamberimize hitap ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onun yolunun yolcularına bu hitap. Daha önce yüz beşinci ayet-i kerimede de Rabbimiz bizi uyarmış. Adeta çekiç vurur gibi kafamıza vurmuştu. Bak unutmayın demişti bize. مَا يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ اَهْلِ الْكِتَابِ وَلَا الْمُشْرِكِينَ. İster müşriklerden olsun, ister ehli kitaptan olsun, kafirler, müşrikler, ehli kitap istemezler. Neyi? Ey yunezzele aleykum, size indirmesini, min hayrin, bir hayır, min rabbikum, Rableri, Rabbinizden size bir hayır gelmesini ehli kitap istemez. Kafirler istemez. Müşrikler istemez. Yani yeryüzündeki ister Peygamberimiz döneminde, ister Hazreti Nuh döneminde, ister daha önce daha sonra fark etmiyor. Kafirin fıtratında Müslümanın başına bir hayır gelmesini istememek var.
Ve Yahudi ve Hristiyanların fıtratında da biz onların dinine, onların kültürüne, onların medeniyetine girinceye kadar bizi asla benimsemeyecekleri var. Ne diye uğraşıyoruz? Kul de ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kul deyin ki ey Müslümanlar. İnne şüphesiz hudallah, Allah'ın hidayetidir. Allah'ın yol göstermesidir. Kitaptır, vahiydir, Kur'an'dır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Huda, hidayet budur. Biz size niye uyalım? Bizim Rabbimiz var bize yol gösteren. Bizim Peygamberimiz var sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın indirdiği kitabı yaşayarak bize model olan. Biz sizin değerlerinizle niye e, değerlenmeye çalışalım? Niye kendimizi kendi kabuğumuzdan çıkarıp başka kabuklara yamamaya çalışalım? De ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hidayet Allah'ın hidayetidir. وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ Onların hevalarına uyarsan, onların dinlerine girmezsin ama onların arzularına, onların isteklerine uyarsan, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunun yolcuları, بَعْدَ الَّذ۪ي جَاءَكَ sana geldikten sonra minel ilm, vahiy, ilimden sana geldikten sonra, yani Allah'ın mesajı, Allah'ın hidayeti, Allah'ın nuru sana geldikten sonra sen onların hevalarına, arzu ve isteklerine uyarsan, mâ leke, senin için yoktur. Minallah, Allah'tan min veli, hiçbir yardım, hiçbir dost, efendi yoktur. Allah artık senin dostun değildir, efendin değildir, vekilin değildir. Ve lâ nasir, ve yardımcı da yoktur. Yani sen Allah'ı bırakıp da başka yola girersen, bu vahiy elindeyken, Peygamber aleyhissalatü vesselam senin örneğinken, rehberinken, modelinken, sen başka bir arayış içerisine girersen, senin için ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Ellezine kimseler, âteyna verdiğimiz, hum onlara el kitap, kitabı verdiğimiz kimseler. Bu ister Yahudi ve Hristiyanlardan olsun, ister Müslümanlardan olsun. Yetlûnehu, o kitabı okuyorlar, tilavet ediyorlar. Tilavet etme. Vel kameri izâ telâhâ. Işığı takip ettiği zaman ay, e, kamere diyor, aya diyor Rabbimiz. Yani Kur'an'ı tilavet etmek, okumak ve onun dediklerini yerine getirmek anlamına geliyor. Bir okumak var, bir de tilavet etmek var. Nasıl diyor Rabbimiz? Kendilerine kitabı verdiğimiz kimseler yetlûnehu, onu tilavet ediyorlar. Hakka tilaveti.
O tilavetin hakkını vererek tilavet ediyorlar. Okuyorlar, okuduklarını da takip ediyorlar. İşte bunu e, Abdullah İbni Mesud diyor ki, e, Kur'an'ı hakkıyla tilavet etmek, onun helalini helal, haramını haram kabul etmek. Yine onun ayetlerini tahrif etmemek, yine Allah'ın murad ettiğinin dışında farklı anlamlar çıkarmaya çalışmamaktır. Sahabe-i kiram Kur'an'ı tilavet etmekten özetle bunları anlamış. İttiba ettiği zaman demiş e, Abdullah İbni Abbas da Kur'an'a ittiba ettiği zaman hakkıyla tilavet olur. Yani Kur'an'ın emirlerine, yasaklarına tam anlamıyla uyduğu zaman Kur'an'ı hakkıyla tilavet etmiş oluruz demiş. İşte ulaike yu'minune bih. İşte bunlar ona iman da ederler. Bakın burada bir ince anlam var. Hakkıyla tilavet etmek o edenler için işte bunlar iman ettiler diyor. Buna iman ettiler. Allah korusun. Demek ki iman etmenin görseli, elbisesi Kur'an'ı hakkıyla tilavet etmek. Peki hakkıyla tilavet etmek ne demek? Okumak, okuduğunu anlamak, anladığını yaşamak, yani uymak, ittiba etmek. وَمَنْ يَكْفُرْ, kim inkar ederse bihi bunu, Kur'an'ı, فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, İşte bunlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir diyor Rabbimiz. Hızlı geçiyorum. Ya beni, ey oğulları İsrail, ey İsrail oğulları, üzkürû, hatırlayın. Ni'meti yelleti, nimetimi en'amtu aleyküm, size verdiğim nimetimi hatırlayın. Ve enni faddaltukum alel alemin, ve sizi alemlere üstün kıldığımızı hatırlayın. Daha önce bu ayet-i kerimeleri açıklamıştık. Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam eliyle olsun, Davut Aleyhisselam eliyle olsun, Süleyman Aleyhisselam eliyle olsun, binlerce peygamber göndererek işte bu ayete gelinceye kadar habire Allah Celle Celaluhu'nun Yahudilere, İsrailoğullarına verdiği nimetleri e, okuyoruz. Devam ediyor. وَاتَّقُوا, sakın ha ehli kitapsınız diye, Allah peygamber gönderdi, kitap gönderdi diye kendinize bir ayrıcalık hissetmeyin. وَاتَّقُوا يَوْمًا, bir günden sakının. لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ, hiçbir nefsin hiçbir nefis adına şeyen, hiçbir şey ödeyemeyeceği günden sakının. وَلَا يُقْبَلُ minha, ondan kabul edilmeyeceği, o nefisten kabul edilmeyeceği adlun, hiçbir fidyenin kabul edilmeyeceği günden sakının. وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ, hiçbir şefaatin fayda sağlamayacağı günden sakının. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ, yardımında olmadığı günden sakının. Ne yapın? Kitabı hakkıyla okuyun, tilavet edin. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ittiba edin. Hakkıyla tilavet etmek ne demekti? Okuduğuna tabi olmak demekti. Rabbimiz okuduğumuz Kur'an'ı yaşam kitabımız haline getirmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.